Taht üzerindä oturana ve Kuzuya ebedincä bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Taht üzerindä oturana ve Kuzuya ebetlär ebedincä bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Taht üzerindä oturana ve Kuzuya ebetlär ebedincä bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Taht üzerindä oturana ve Kuzuya ebetlär ebedincä bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Taht üzerindä oturana ve Kuzuya ebetlär ebedincä bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Bereket ve hürmet ve izzet ve kudret olsun. Evet, Rabbä şükürlär olsun. Ve gerçektän İsa Mesihä, ani O bizim için hayatını verdi, zafer kazandı. Ve biz dä büün Onun çocukları olarak büün Onu çok bölä konuşuyoruz ve biri-birimizä duyurmak istiyoruz, ani İsa Mesih bizim Kurtarıcımız. Büün sizinnän istiyorum konuşmaa Günah hakkında. Yani ne var günah? Ve küçük, büyük, bazı insannar diyorlar ki, bän büük günahlar yapmıyorum, adam öldürmedim, ya ama diğer günahlar, onnar küçük bir şeylär. Ama biz onnarı gerçektän büük bir taşı koyursadık tartıya ve o küçük günahları da aynı şekildä toplursadık, aynı tartı aynı kiloya gelebilir. Yani küçük ve büük günah yoktur. Bir şey daa sölemäk istiyorum, ani Kutsal Ruh var. Hem büük günah, eer biz onu, yani onu gücendirirsadık, Kutsal Ruhu, ve ona kötülük sölürsadık, hiçbir zaman biz afedilmeyecez. Ne burada, ne dä gelän hayatta, yani gelän yaşamda hiçbir zaman Kutsal Ruh üzerindän, yani bizi afedilmeyecek, biz günah işlärsadık Kutsal Ruha karşı. Evet, büün bahsetmäk istiyorum, ne yazıyor günah hakkında 1-ci İoannada, 3-üncü bölüm, 4-üncü ayette. Ondan okumak istiyorum. Günah işleyän yasaya karşı gelmiş oluyor. Çünkü günah demek yasaya karşı gelmiş demektir. Yani günah işlemää gerçektän korkmak gerekiyor, çünkü günah işleyän insannar günah, o onnarı tam hayatını yok eder, yani ölümä getirir. Kutsal kitabı okuyannar çoyu biliyor, ama bazını da bilmedii için bu ara biz sizinnän, yani, konuşmak istiyoruz, paylaşmak istiyoruz. Kutsal kitaptan çekinmeyin, çünkü onnar var gerçektän Rabbin sözleri ve peygamberlär öncä bahsetti İsa Mesihtän ve onnardan da büün okuyacam ve sizä söleyecäm, ani gerçektän İsa Mesih bu erä geldi, yaşadı, öldü ve dirildi. Bunda bir şüpeniz, kuşkunuz olmasın. Çünkü peygamberlär öncedän bahsettikleri Kutsal Kitap İncildä yazılı, ani İsa bunnarı yaşadı. Bizä bunnar var kanıt, yani Kutsal Kitapta. Bazı insannar diyorlar, ani Kutsal Kitap diişti, ama hiç bunda şüpeniz olmasın, çünkü Rab büük. O biliyor, nasıl kendi sözlerini korumaya ve kendi kitabını korumaya. Çünkü onda yaşam var. Ve o ölä güçsüz bir Tanrı diil, ani kendini koruyamayacek ve bu son zamannar için herbir insan duysun diye onun sözlerini o çok bir şeylär yapabiliyor. Yani Biz insannar kendi kafamıza gibi düşünürsaydık, biz yapamayız. Ama Rab büük, O her şeyi yapabiliyor. Evet, şu an paylaşmak istiyorum gene tekrar, ani neden insannar bunu almıyorlar, akılları almıyor. Bildiğiniz gibi, insannar düştü günaha. Mesela Yaratılışta okuyarak 3. bölüm. 3. bölümdä biz onu okuyalım. 3. bölüm, 15'tän 16. Bu ara Rab insannarlan, yani Adam ve Evayı, Havayı Edem başçasında barabar yaşıyordular. Ve onnar her zaman Rablän görüşüyordular. Ama oldu bir olay, ani neredä dediysä, Rab dedi onnara, ani bu mevadan imeyin. Neden? Çünkü öleceksiniz. Bu var yaşam aacı, öbürü var ölüm aacı. Günah, yani ondan gelebilir. Ve biliyoruz, ani kadın dayanamadı, aldı, iman etmedi, yani Rabbin sözlerinä. Ve burada çok büük bir fark var. Yani Allah konuştuunu kabul etmemek ve bilmedän bir şeyä iman etmek. Nasıl yani bu insannar bölä bir günah onnarı çekmiş, yani o zamannar. Ve bän sizä bunu okumak istiyorum şu an. Ne zaman girdi araya duşmannık. Seninnän kadın, onun soyuylan senin soyunu biri-birinizä duşman edeceyim. Onun soyu senin başını ezecek, sän onun topuunnan saldıracaksın. Bu kimdän bahsediyor? Yılan geldi ve onnarı bölä şey şaşırttı. Ve o zamandan sora, bildiiniz gibi, yılan gördüü insan her zaman onu öldürmeye çalışıyor. Bölä bir duşmannık kurulmuştu o gün, o zaman insannıın arasında. Ve iki diğer nedän bahsediyor? Rab Tanrı kadına: çocuk doğururkan sana çok acı çektirecäm, dedi. Acı çekeräk doğum yapacaksın. Kocana istek duyacaksın. Seni o yönetecek. Yani biraz bölä Yani görüyoruz, ani duşmannık girdi insannıın arasına bu şekildä. Ve burada Rab bizä nasıl tekrar bir plan oluşturmuş. Nasıl acaba insanı geeri tekrar çekecez? Nasıl acaba onu genä ilişki aramızda, o kadar insanı sevdi ki, yaratılışı zaten. Yani bizim çocuklarımızı nasıl biz sevmeyelim? Günah işleselär ya da mesela biz düşmüş olduğumuzda Rab bizi tekrar kendinä çekiyor, tekrar istiyor bizimnän ilişki kurmaa. Çünkü biz varız Onun yaratılışı ve örnek kendi çocuklarımızı nasıl sevdiysaydık, Rab da bizi aynı şekildä seviyor. Evet. Ve biliyoruz, ani çok zaman geçti. İnsannar bu erdä yaşayarak Rab onnarı, yani, braktı bölä kendi hallerinä ve günah içindä yaşıyordular. Ne var dooru, ne var yannış, ne var kutsal, ne var günah, çok bölä bildikleri yoktu. Ama sonradan Musa aşırı gönderdi 10 buyruk ve 10 yasa, ani insannar yola koymak için. Ve biliyoruz, ani günah yok deyän insan kendi kendini aldatır. Çünkü her bir insan günaha düştü ve günah işledi. Biliyoruz, Romalarda 3. bölüm, 10. ve 11'ä kadar şölä sözlerdän bahsediyor, ani Rabbi aarayan hiç kimsey yok, dooru kimsey yok. Ve onu aarayan gerçektän insan yok. Ama biz görüyoruz, ani Rab ölä bir plan yapmış, ani İsa Mesih'i tekrar göndermää bu er üzünä, ani insannarı satın almak için, kanı aşırı, kimsä dä ölmelidir bu dünneyi şeytanın elindän, günahın elindän tekrar almak için. Biz onu neredän biliyoruz? Okuyoruz, İşaya peygamber yazdı öncedän, yani daa İsa Mesih bu erä duumadan 700 yıl öncä bu peygamber bahsetti İsa Mesihtän ve insannar diyorlar ki, Rab bizi artık duymuyor, işitmiyor. Ama hiç ölä bir şey diil. Okuyarak İsayada 59. bölüm 1-dän 2. ayeti nedän bahsediyor? Bakın, Rabbin eli Kurtarmayacak kadar kısa, kulağı duymayacak kadar saar diildir. Ama suçlarınız sizi Tanrıdan ayırdı. İşte insannar ve Rab arasında bu günah girdii zaman, insan düştüktän sora bir duşmannık oldu. Ve bunu devamlı işleyerek, bu günah içindä olarak bizi ölümä götürüyor. Ve burada diyor ki, Rab bizim seslerimizi duymayacak kadar diil, sadece bizi günahlarımız uzaklaştırıyor. Ama nasıl yapalım tekrar Rablän bir araya, bir ilişki, bir çocukları olalım diye Rab İsa gönderildi bu er üzünä. Ölä bahsediyor Kutsal Kitap. Ve biz bu ayetlerdän daa genä okuyacez İşaya 23-tä, 1-dän 9-a kadar çok gözäl bir şeydän bahsediyor. Bän rica edecäm, ani siz, kimin Kutsal Kitabı yok ve istiyor olsun, bana sayfama yazın ve bän sizä adrese gönderebilirim. Ve çoyu indirebilir Kutsal Kitap internettän dä ve izlemek için. Benim konuştuklarımı gerçektän izleyebilirsiniz ve bunnarda üürenmek için barabar biz sizinnän üürenebiliriz. Meselä, İşuada 53-cü bölüm, 6-ncı ayet ne diyor bakalım? Aha. Hepimiz koyun gibi yoldan sapmıştık. Her birimiz kendi yoluna döndü. Yine dä Rab hepimizi cezasına Ona yükledi. Kimä Ona yükledi? Biz göreriz, ani Rabbin bir planı vardı İsa Mesih'i göndermek için. O üzdän peygamberlik etti İşua 700 yıl öncä İsa duumadan. Ve bizim suçlarımız, bizim günahlarımız İsa Mesih kendi üzerinä aldı. Ve bundan biz görüyoruz, ani İncildä bahsediyor ve gerçektän tamamlandı. İncildä gösteriyor, ani İsa Mesih bizim suçlarımızı Onun üzerinä yüklendi. Nasıl yüklendi? Çarmıha gitti, orada gerili kaldı, öldü, dirildi ve kanını akıttı. Ve bu valütlan bizi satın aldı şeytanın elindän. Bu ayetlär çok gözäl, yani burada çok bir şey bir erdän daa bahsediyor. Yani İşua Yeşua 1'dän 9'a kadar okarsanız, yani orada hiçbir, diyor, onun bir gözäl bir çekici, yani üzü yoktu. İnsannar onu hor görmüştü. Yani bir kuru aaç gibi, bölä kuru erdän çıkan bir filiz gibi, böleydi onun hayatı bu er üzündä. İnsannar onu kabul etmiyordu. İnsannar onu sevmiyordu, çarmıha geriyordu, çok görüyordu. Mesela papazlıklar arasında birinci papazlar vardı ve onnarı konkurent olarak bölä gördülär. Ya onu biz gerelim, yok edelim. Yani insan, herkez onun arkasından gidiyor. Ama o yollanıldıydı Rabtän ve görüyoruz, ani yani İncil gerçektän tamamlandı. Ve çoyu bahsediyor, ani İncil diişti, ama hiç ölä bir şey yok. Çünkü bakarak bunnar çok bölä baalı biri-birinä, Eski Antlaşma ve İncil tamamlanmış oldu. Yani peygamberlär öncä annatıyorlar, söylüyorlar, Rab onu zamanında gerçekleştiriyor. Ölä işte biz bunnarı yavaş-yavaş izliyoruz. Ama görelim Rabbin sevgisini, nasıl O bizi sevdi, nasıl O bizi kurtarmak istiyor. Okuyacez Yuhannada 3. bölüm. Çok kolay bir ayetimiz o, çok sevän bir ayetimiz. Onu neredäsä herkez ezbere biliyor, çünkü onda bizä bir Rabbin sevgisi sunuyor bizlerä, insannara. Ne diyor burada? Yani Yuhanna 3:16. Çünkü Tanrı dünneyi o kadar çok sevdi ki, biricik Oolunu verdi, ölä ki Ona iman edennerä hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Ya gerçektän Rab bizim için bir şeylär gözäl düşündü. Yani bizi düşünän bir Rab, bizim için hayatını verän bir Rab, bizi kurtaran bir Rab ve ileriye geleceemizi düşünän ve biz nasıl çocuklarımızı düşünüyoruz, ani gelecekleri nasıl olacek. Yani her şey elimizdän geleni yapmaya çalışıyor. Herbir ana ve baba bunu gerçektän çalışıyor yapmaya kendi çocuklarına. Bizi dä Rab nasıl seviyor ve görüyoruz, ani burada bizä kendi Oolunu sundu, bizi kurtarmak için, yani İsa Mesih'i. Herkez, kim Ona iman edecek, yani hayatı gerçektän kurtuluş bulabilir. Evet, biraz daa sonradan biz genä okuyacez Matta 11:28.
Nasıl burada Rab bizä genä bir cesaret veriyor, bizä bir sevgisini gösteriyor. Matta 11-inci bölüm, 28-inci ayet ne diyor burada? Ey bütün yorgunnar ve yükü aar olannar, bana gelin, bän sizi raat vereceyim. Yani biliyorsunuz, kim bizä raat verecek? Komşumuz bizä bakar, hiç kimsey bizi taşıyamaz. Ama Rab bizä ölä bir raatlık verir ki, bizim içimiz esenniklän dolur. Hayatımıza kavuşuruz, yani sonsuz hayat. Ve görüyoruz büün, mesela bän deyecäm ki, birkaç sene öncä hiç aklıma gelmiyordu bölä şeylär olacek, koronavirus. İnsannar bu kadar sıkıntı çekecek. Yani ileriyä bilä korkuyorlar, ne, nasıl bu devam edecek, nasıl bu sonuna erecek. Ama bizi Rab bölä teşvik ediyor. Yani bizi bölä söylüyor. Yorgunnar, geliniz bana. İnsannar gerçektän artık ne yapacaklarını, ne edeceklerini korkudan hayatları sarsıyor. Yani ama bizim umudumuz güçlü olmalıdır. Çünkü bu işlär olmalıdır. Ve Rab bizä istiyor sölemää, ani korkmayın. Ve bän sizi güçlendirmäk istiyorum. Bunnar olarak bilin ki, ani benim yaklaşıyor gelmem, tekrar gelecäm ve kliseyi alacam. Evet, çok gözäl ayetlär, ama gerçektän üreklerimizi açarak dinnärseydik, bizä bunu Kutsal Ruh erleştirecek, annayabiliriz. Nedän bahsetmäk istiyorum sizä büün? Ani yavaş-yavaş bizi Rab gerçektän kurtarmak istiyor. Şu an tekrar istiyorum genä bahsetmää sizä İoanna. Kim bizi İsa Mesihä çekebilir? Okuyarak İoannada 6-ncı bölüm, 44-cü ayet. 6-ncı bölüm, 44-cü ayet. Bana çekmedikçä o kimsey bana gelämez. Bana gelän dä son gündä dirilteceyim. Yani bana gelän dä son gündä, yani beni gönderen Baba bir kimsey bana çekmedikçä o kimsey bana gelämez.
Yani beni gönderen Baba bu yeryüzüne, bir kimsey bana çekmedikçe o kimsey bana gelemez. Bana diil, İsa Mesih'e. Yani Rab bizi kendi çekiyor, İsa Mesih'e gösteriyor. Bakın, benim oğlum, benim oğlumu verdim sizä, ani siz kurtuluş bularsınız diye. Yani bizi onun aşırı kurtarmak istiyor ve Rab bizi ona yönetiyor. Kendisi bizim ruhumuza çekiyor yani. Bir magnetos gibi İsa Mesih'e doorutarak biz onu ölä buluyoruz. Baba bizi yardımcı oluyor bulmaa İsa Mesihi. Evet. Şu an okuyoruz tekrar Romalılar 11:6. Romalılar, birazcık bulmak için uğraşıyoruz ama Romalılar 11:6. Evet, burada ne diyor? Tekrar okuyabiliriz. Eğer bu lütufla olmazsa, ii işlär olmamış demektir. Yoksa lütuf artık lütuf olmaktan çıkar. Nedän burada bahsediyor? Ani bizi Rab kendi lütfunnan kurtarıyor. Diil bizim gözäl işlerimizlän. Diil ani biz çok kutsalız, ama biz dä hepimiz varız günahkär. Ama Rab bizi o kadar acıdı, o kadar sevdi ve lütfu aşırı, biz hiç aklımızda, fikirimizdä yok olmadıı zaman bizä Rab artık satın almış, bizä artık kapu açık, geçin imanlan. Yani sadece kabul etmeliyiz ve onun lütfu aşırı biz iman bulmalıyız. Çok gözäl yani bu ayetlär. Ve bir erdä daa okumak istiyorum. Efeslilerdä. Efeslilerdä. 2. bölüm, 8. ayet. Nedän burada bahsediyor yine? İman yoluylan lütuf kurtuldunuz. Bu sizin başarınız diil, Tanrının armaanıdır. Ne kadar gözäl, yani insannarı her annarsanız, gerçektän bu Rabbin planı vardı bizi kurtarmak için, İsa Mesihi göndermäk için. Biz daa bu erdä yoktuk, artık bizä planda vardı kurtulmak için. Rab bizä hazırlamıştı. Çünkü sevdii için, yani bizä savaş gidiyor şeytan ve Rab bizi İstiyor kurtarmaa. İkisi dä savaş götürüyor bizim canımız için. Ne kadar bir paalı, bir değerli canımız var. Rab bizi gerçektän şeytanın elindän kurtarmak istiyor. Onu da biz kendimiz hiçbir zaman kurtaramayacaktık. Çünkü Rab bizä kendi lütfunu hazırlamış ve onun aşırı hiç kimsey üünmedän, bölä kendinä demeyen, ani bän çok iiyim, bän günah işlemiyorum ve beni Rab kurtarır. Ama hiçbir günahsız yoktur ve Rab istiyor sölemää, bu benim armanım sizin için. Rabbä yücelik olsun ve biraz istiyorum yan-yana bakmaa farklı imannardan, angısı diyor ki, bän kendi işlerimä görä ii bir şey yapırsam kurtulurum. Ama mesela alacez Kuranı ve İncili, bu fark vardır. Çünkü insannar istiyorlar, ani Kurana görä çok ii işlär yapmaa ve demää, ani Rab onnarı kurtaracek bu şekildä, ii işlärlän. Ama bizi Rab gerçektän lütf aşırı kurtarmak istiyor. Ve mesela bir zaman Antalyadaykana bölä bir maazadan geçiyordum ve o zaman Ramazan günneriydi. İnsannar bölä saat kaç gibi dua etmeleri lääzım, gündä beş sefer. Ve birileri maazadan birileri çalışan diyor ki, bän artık lääzım namazımı kılmam gerekiyor. Diğerisi diyor, evet, çünkü kılmazsan, yani geeri kalırsan birkaç zaman, yani geeri kalırsadın, tamamlamazsadın gündä beş sefer namazını, cehenneme düşüp, bölä zorlar çekip, bir parça zaman tekrar çıkıp, yani raatlanacaksın. Ama burada bän çok şaşırdım. Bildiimiz gibi, cehenneme düşän, oradan artık geeri dönüş yok. Orada demek ki, yani zor çekän sonsuz zor çekecek. Ve oradan cehennem ve cehennete geçmää hiçbir yol yoktur. Çünkü ölä bahsediyor İsa Mesih Kutsal Kitapta. Ne zaman Lazar, yani ölmüştü, çok bölä fakirdi, zengin olan ölmüştü ve o zaman yaşıyordu bu er üzündä çok zengin, Mesela fakirlerä yardım etmedän, görmedän, o da öldüktän sora düşmüş ceendemä ve demiş ki: "Yollasana Lazarı, benim dudaklarımı ıslasın, çünkü çok büük bir ateş içindeyim." Ama İsa bölä, yani, söylüyor örnektä, cuvap vermiş, cuvap, ani oradan buraya geçilmiyor, buradan da o tarafa geçilmez. O üzdän bu erdä yaşarkana biz lääzım kendi hayatımızı hazırlayalım ve Rabbin önündä gezelim, Ona imanı edelim ve O bizi lütuf aşırı kurtararak, bölä armaan vereräk bizä, yani bedava, sadece bizdän bir iman istiyor. Bu valütlan bizi sadece kabul ediyor. O üzdän Rabbi açın üreklerinizi ve bu son zamannar Rabbi kabul edin üreklerinizä. Herbirinin ihtiyacı vardır. Mesela ateist olan, o da zor zamanda Rabbi arıyor ve Rabbi çaarıyor sıkıntı zamannarda. Rab sizi bereketlesin.